Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir örgü modeli yapacağız. Bebek örgülerine de çok yakışacak güzel bir örgü modeli yapacağız. Ben üç numaralı şiş kullanıyorum. Ee, bebe yünüm. Bu model için lastikten sonra dört sıra, yani önden iki, arkadan iki sıra örüyoruz. Önden düz, arkadan ters örgü olarak örüyoruz. dört sırada sonra modelimizi kuracağız. Şimdi dört sıra düz örgümü ben örüyorum. Önden düz ördüm. Arkadan ters, tekrar önden düz, arkadan ters öreceğim. Ondan sonra modelimizi kuracağız. Arkadan da örgülerim ters. Şu ilk il, başlangıç ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimden sonra bakın tam şöyle yan taraftan, boşluktan bir tane ilmek uzatıyorum. Şöyle uzattım. Şimdi şu şöyle bir tane doluyorum. Bir ve iki. Araya giriyoruz. İkisi iki ilmeğin arasından şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Şimdi bir tane arada ters örgü örüyorum. Tekrar ipimi arka tarafa alıyorum. Bakın şu ikisinin arasına, ara boşluğundan bir tane çıkartıyorum. İpime bir tane doluyorum. Çıkarttıktan sonra şu ikisini bir alıyorum. Tekrar yapıyoruz aynı şekilde. İpim arka tarafta, aradan uzun çıkartıyorum, doluyorum. Şu iki ilmeği bir Çıkartıyorum. Aralarda da bir tane ters örgü. İlk sıramız bu şekilde uzatıyoruz. Bir tane doluyoruz ve iki ilmeği düz alıyoruz ve tersten bir diş, bir ilmek ters örgü. Şunu, şunu biraz uzatmaya dikkat edelim. Şimdi kenardan iki tane düz örgü ördüm. Şimdi arka sıradayım. Arka sırada bir ters örüyorum. Düz ördüğüm örgüyü arkadan da düz örüyorum. İplik benim tarafımda şu anda. Bir tane düz örgümü ördüm. Şimdi iki tane ters ve bir tane örmeden alıyorum. Ortadaki ipliğim zaten düz ilmek, o belli. İki tane ters örgü ve bir tane örmeden alıyorum. Ortada doladığım ilmeğim, birini de örmeden aldım. Arka sıramızı da bu şekilde iki haroşa, bir örmeden alma ve bir düz olarak bitiriyoruz. Örmeden aldım ve kenar ilmeği. Sıradayım. Ön sıradan örmeden aldığım ilmeği yine örmeden, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilmeği örmeden almıştım. Tekrar örmeden aldım. İpim ön tarafta. Bakın şimdi. bir, iki. İpim arka tarafta ve çeviriyorum. Bakın.
Şu tarafta daha güzel anlarsınız. İpim arka tarafta. Örmeden aldığım ipliği örmeden aldım. İpi ön tarafa aldım. İki tane ters örgü ördüm. Yine ipim arka tarafta ve şu örmeden aldığım ilmeği iki ilmeğimi arasından geçirdim. Bakın, verev bir örgü elde ettim. Örmeden aldığım ilmeği alıyorum. İki tane ters örgü örüyorum. İpimi tekrar arka tarafa alıp çeviriyorum. Örmeden aldığım ilmeği ikisinin arasından geçiriyorum. Bakın, bir V elde ediyoruz. İplik ikisini içinden geçirdim. Ters örgü. Hep ters örgü ama bu düz örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Onda tek ipliği öbür tarafa geçiriyorum, arka tarafa. Diğer türlü örgüde ipim önde oluyor. Ve bir de toplarken arkaya geçiriyorum. Şöyle bir V elde ediyorum. Çok hoş model ortaya çıktığı için örmesi çok zevkli. Bakın. Tekrar örgüye aynı ilk sırada ördüğümüz gibi başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ilmeğin arasına bir ilmek çıkartıyoruz. Biraz uzatıyoruz. Bir tane doluyoruz ve iki tane iki ilmeği bir topluyoruz ve bir ters örgü. Tekrar aynı şekilde örgümüzü hep aynı şekilde tekrarlayacağız bundan sonra. Aynı şekilde İlk sırada yaptığım gibi model tekrarlıyoruz. Modeli üç sırada bir tekrarlıyoruz. üç sırada da modeli kuruyoruz. altı sırada bir model tekrarlanıyor. Arkadan görünüşü modelimizin ve önden laleler açmış görüntüsü çok hoş bir model. Koyu renklerde daha da farklı durur. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi de açınız lütfen. Hoşça kalınız.